Ne yapacağız bu oyun? Bu oyun nasıl kazanılır? Oğlum bu ne bu kanka bu? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eray'la şöyle bir şey yapacağız. Şimdi Lucian'a normalde şu ana kadar neler kasıldı? İşte 2016'lara falan gidersen Youmuu Karabalta kasıldı. Son zamanlarda son birkaç yıldır Navori çıktığından beri Navori kasılıyor. Biz bunu ebedili yapsak nasıl olur? Bu videoda bunu deneyeceğiz.
Çok güzel.
İlk vuruşu oynuyorum Eray, o yüzden senin baitlemen lazım. Bir tane daha vurabilir miyim abi?
Vur.
Çok teşekkür ederim. İzin vereyim mi? İzin vereyim mi uçmasına Jarvan?
Evet, izin veriyorum.
Kanka ayrılırsak ölürüz biz.
Ayrılsak ölürüz. Aa, drone'ydi.
Bir şey olmaz. Lan ilk vuruşum geldiği gibi cooldown'a girdi. Jarvan'a yardım edelim. Ne olacak? Can biçen alacağız. Sonra dümdüz ebedi kılıcı bir gideceğiz kanka, rakip şok. Diyecek bu ne oğlum, bu adam bana 804 vuruyor diyecek rakip. Biz de diyeceğiz ki bu diyeceğiz ebedi kılıçlı Lucian, bu senin bildiğin Navorillere benzemez diyeceğiz kanka. Nasıl kurgu? Beğendin mi?
Çok. Vur. Atamayacağı yol. Bu neydi lan?
Bu adam 2 level daha beni kesin. Emrini verdi bize. Hemen 2 olalım. Arkadaşın isteğini yerine getireceğim. Nereye hazırsın mı?
Hazırım.
Uy. Atacağım flash'ı vallahi arkadaşlar. Atacağım flash'ı. Çünkü Lucian'ı ben de bilmiyorum.
Brado.
Belki de çok kötü olacak. Hiç sanmıyorum ama. Hazır bir de ebedinin kritik hasarı bufflanmışken böyle bir şey denemezsem içimde kalır da. Var mı kankam? Hayır hayır.
Ah, bir anda adrenalin patlaması yaşadım.
Kanka can biçen kasıyorum hemen.
Neden?
Kaplumbağa.
Hani ebediydi?
Can biçen ebedi işte.
Direkt ebediydi.
Bize başlangıç item'ı lazım kanka. Can biçen bizim başlangıç item'ımız olacak.
Tamam, ebedi.
Rün yok kanka.
Ya biraz vur be adam. E atıyorum. Düz vuruş da atabilirsen.
Rün yok kanka, ben vurmam.
Ben de gidiyorum.
Bubble var mı? Bubble var mı? Şu an rün var. Flash yok. Şu görünememe olayı çok güçlü değil mi ya? Ben burayı ittireyim kanka bunu.
Aa, Rengar. Rengar W'sunu bekliyor Senna'nın. Dikkat et.
Bir şey olmaz.
Vay çaka.
Ben Rengar'ın dümdüz üstüne atlarım kanka.
Kanka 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 kanka. Adro bir şey ya. Vur adamı. Oh. Ölüyordun. Çok genciydi.
Arındır'ı seviyorum ya. Her oyun bir şekilde işimize yarıyor abi. Barikat almak hakkımız bence kanka. Rengar kill'ini de çaldığını gördüm. Seninle sonra kaydı kapatalım, hesaplaşacağım seninle ben.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Arkadaşlar tehdit ediyor. Bak.
Kaydı kapatalım.
Ya.
Seninle görüşeceğiz. Eray. İyi gör <laughs> sesinden çıktın ya kanka.
Ama ben bilerek almadım.
<laughs> Çok iyiydi ya video.
<laughs> Eray.
Eray. Adam bir yorum atmış.
<laughs>
Abi ben kiraladım bunu, killeri çalıyor, kalkan atamıyor, sen alma bence <laughs> yazmış.
Aslında öyle hizmetimiz yoktu ama.
Of. Kanka ölme.
Ben keserim bak, Nami'yim ben. Lan ben büyücüyüm hey. Sen kimsin? Ki eline kıla bılık bılık ay bılık ne?
<laughs> Bılık adam Eray.
Dalalım.
Dalalım.
Dal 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 dal. Dal. Nasıl verdin?
Görmem lazım. W'mda gösterir diyordu kanka. Hatırlıyor musun? W'su da gösteriyordu. Hani? Açığa çıkarır yazıyor. Sen neyi çıkartmıyor? Hep hanımcılıktan kanka. Lucian çok hanımcı bir karakter.
Olabilir.
Hiç böyle değildi seninle yokken. W çalıyat adamı gösterirdi, bildin mi?
Doğru. Evet.
İşte çok değişti karakter.
Niye öyle olmadı?
Sen ne oldu mu göstermiyor işte. Böyle hanımcı olacaksın.
Dal.
Dalıyorum. İlk vuruş gitti.
Ya başlayacağım ilk.
Ah!
Sanki ilk vuruş olmadan dalmama challenge yapıyordu arkadaş.
Oo, bu kim dostum? Kanka neden benimle oynayıp bir tane düz vuruş atmadığını sorsam? Bu arada ayakkabımızı İonya almayacağız burada. Yani cooldown'la çok gitmeyeceğim. Dümdüz ebedi kılıç, bombardıman topu, tahsildar hatta. Tahsildar bu oyunun item'ı kanka. Kasarım. Dördü kırılgan. Bir mordu kırılgan değil. Mordekaiser.
It is a word.
Sadece ulti attım kanka.
Oy. İlk vuruşu çalıştı mı?
Çalıştı.
Güzel.
Hay arkadaş nereden vurdu ürünümü aldı ya.
Kardeşim Zed'in hesabını yap.
Al.
Oğlum bir adamları gezemedin ya, rezalet.
Kanka hazırladım.
Seni o kadar besledim. O kadar besledim. Ağzına lokma verdim.
Oğlum.
Lokma verdim. Hala kesemiyorsun adamları. Bak ultiyle ikisi de ölecek. Hadi.
Mümkün değil.
Geldim hadi geldim. Hadi üzülme hadi.
Bir W bas bakayım.
3, 2, 1 Adro. Ulti bastım Adro koş. Adro.
Aa, Eray adam öldün. Hayır.
I wanna take you somewhere, you know I care. Biliyorum.
Dırıdırıdın.
Ama sen ne yapacaksın kardeş?
Kanka yani item falan olsa keserim büyük ihtimalle ama yok.
Adro takım Javardi. Yani sanki onu keseceğim.
Kanka 54 gold geldi üründen. Bu dakikada hiç gelmezdi bu paralar. Evet, supportlar geziyor.
Kardeşim besledik seni.
Gez kanka, benim için boş. Ya bak para almaya oldu mu geliyorsun ama çakal.
Yo, ben daha sinsi planlar için buradayım.
Bizi bitirdin be adam. Seni görmeyen Ezreal'a nasıl bubble kaçırdın Eray?
Beni görüyordu bu arada. Sağ sol yapıp. <gasps> Adro vur onlara.
Evet, Rengar oradan atlayabiliyordu değil mi?
Evet.
Kanka sen öyle ölürsen <laughs> ben tekleyemem.
Adam.
Yani kanka öyle oynanmıyor bu oyun.
Yetmedi olsun.
Ultim de şimdi geldi.
Karşı Q'mu tutar dedim. Olsun enti. Koş koş lan koş koş koş.
Kanka bu damage ne? Oğlum buna bir şey olmuyor.
Lan! Bak bubble'ım lan W W atıyor. Çok güzel W'lar atıyorum.
Kanka buna bir şey olmuyor. Bir ninja tabiyle bu kadar dayanıklı mı olunuyor gerçekten?
Neden öyle oldu? Evet sen de al.
Öldü zaten.
Allah.
Aha Adro canı az.
Güzel.
Koş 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 koş.
Kanka iyi de parayı tekler oradan bu bizi, ben sana diyeyim.
Hiçbir şey yok. Ah ya. Ultim yeni geldi.
Ultin var kanka.
Yeni geldi ultim.
Bir at artık. Rengar'ı da alırdın.
Koş.
Hele W kendine niye atmıyorsun?
Öleceğim. Aa.
Of, Jarvan ne olur şunu kes artık bak.
Oğlum bak ben EQ R atacağım.
Abi gerçekten çok zor bir şey değil. Bence League of Legends'a bir mod gelmiş. Biz seninle onu oynuyoruz kanka. 2v5 zorlu mod. Girdiğin zaman hep 2v5 atmak zorundasın.
Ha.
Bu modun garantisi sana iyi takım gelmeyeceği.
Ben beğenmedim o modu.
İşte onu oynuyoruz biz seninle sürekli. Normal ranked girelim. Bir Q attım sadece. 15 gold. Kanka. Evet yokum artık. Zed'e güvendin. Güvenmemen gerektiğini öğrenmiş oldun. Baron gidiyor bence. Ne diyorsun?
Bence Baron gidiyor.
Oha. 38 falan vurdum. Zed şuradan Rengar ölecek.
Sen?
Ben kaçtım. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. You fight me man ha?
Geldim. Fight'la onunla. Ama burada bir canı var. Bir kadro.
Allah! Hani bir canı vardı.
Vardı.
Deden. Oo, bir K'yı aldı bizimki.
Adro koş.
Ölmedi.
Ne oluyor oğlum?
Kanka!
Rengar olmayınca Lucian hayat.
Rengar olma lan. <laughs> Git lan Rengar. Zed hadi bir işe yara ve ejder al ya. Ne olur ejder al. Evet, Zed 2,5 yıl sonra alacak onu. Kanka dur bakalım, giriyorum ben.
Adro uzak duruyorum, aramızda mesafe.
Tamam, ben geri geldim. Dominik bitti benim. Bir gidiyorum kanka. Of. Hayır. Oğlum bu ne bu kanka bu?
Tamam.
Aa, kanka çık, yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor.
Tamam.
Aa kanka atladı kanka.
Gidilmez, gidilmez oraya kanka.
Kanka burada beklesek mi bir anda bu asa buraya. Aa, kanka koş.
O flash ne oğlum?
Adro.
Kanka dur, hayvan gibi vuruyor oğlum.
Tamam öldü. Seneye dalabilir miyiz?
Ebe değil lan bu.
Allah. Oha iyi vurdu.
Kanka kritik patla.
Arkaya bak, arkaya bak.
Ne oldu? Morde.
Burada orada.
Lissandra'ya dönebilirim. Yanımda mısın?
Dön dön.
Arındır yok. 3 saniye. Ya abi arındır bir olsa.
Aa.
Tam bence yine iyi. Bence yine iyi. Bence yine iyi. Kanka tahsiller yapıp tekleyeyim mi Lissandra'yı seninle ve Ezreal? 3 kişiyi teklerim.
Tekleyebiliyorsan buyur.
Oğlum demin oto oto attım. İkisi de kritik gitti. Seninle bayıldı.
Evet gördüm. 200 canlı kestin adamı.
Harbiden yani. Full crit olursam bir ultimi atıp 2-3 kill alabilirim.
Ben hareket hızı sağlıyorum. Aha Adro. Öldüm.
Kanka yetişemedim.
Adam nereden geldi ya?
Koy Q're'yi, koy artık.
Hadi ulti. Heh, flash attı. Yok flash'ı.
Oh.
Güzel. Ultiyi koy.
Yok ki ultim oğlum.
Voley diyorum voley.
Ama daha demin attın bunu, şımarma artık. Heh, bitti deme etkisi. Kanka korku filmi gibi. Dur dur Volipus. Kanka ölmüyor. Ölmüyor ya. Şuna bak.
Ultisini niye atmak bak var ya? Onun da attı da.
Helal lan. Kesemezler oğlum bunu. Önce bunu kes. Ezreal vurmuyor sana. Kanka oynatırsın sen bizim çocuğa.
Helal. Arkadaş bu maç çok zor. Dayanıyor mu lan? Çok yakınım sana.
Çok az canım var Adro. <laughs> Hiçbir skill tutturamadı.
Hallettim bunu.
Hepsini dodgeledim.
Çıkışımızı ayarlıyorum.
Aha Rengar geliyor. Rengar geliyor.
Nereden?
Kolay gelsin. Bilmiyorum. Base'den koşarak geliyordur o.
<sighs> Ne alacağım ki? Karışım içeceğim.
Koş.
Kanka. Anında satış voley bir yere bak.
Ha atladı.
Oğlum ne oluyor? Bunlar istiyor kanka. Aldım Blue'yu.
Koş koş.
Şuna şuna EQ şuna. Kanka çocuk öldü.
Adro dal ona. Dal ona.
Sen buradan arındırın gücü be. Arındırın gücü.
Abi. Oğlum bütün oyunları unut mu bu?
Kanka ona doğru gidiyor. <laughs> Ona doğru gidiyor. Farm yok, farm yok. Bak arkadaşlar mantıklı iş yapın. Farm yok burada. Bak Morde TP atıyor.
Ve fotoğraf.
Kanka Kraken aldım, karışım aldım. Şu an çok güçlüyüm. Aşırı güçlüyüm şu an. Gördün mü? Oğlum yapış kanka, yapış yapış. Rengar 5 saniye. Senna'yı teklememiz lazım bizim.
Bence Randuin'i alaydın iyiydi.
Dur bak Zed'e ulti basar o büyük ihtimal. Anladın mı?
Tamam kaç.
Anladın mı kanka?
Kaç. Koş. Adro ben ölürsem sen beni koru abi.
Ah risk. Ha burada EQ at.
Hadi.
Hadi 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 Jarvan.
Koş.
Jarvan.
Lütfen. Aha.
Demas ya. İki tane vurdum.
Evet.
İki tane vurdum boss'a. Kanka buna da buna da iki tane.
Koş koş.
Ne?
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 Nereye gitti lan adam?
Kanka yok oldu.
Rengar gibi tekledi lan.
Kanka. İyi ki Kraken'ciyim arkadaş. Kraken lobisi.
Devam devam. Kazanacağız.
Kanka 3 saniye.
Bitir bitir. Bitir.
Aim yok. Aim yok.
Adro vur.
Oğlum bu ne?
Adro bitir çabuk çabuk. Rengar yedi.
Kanka bir fight daha lan. Eray bir fight daha lan.
Tamam, çık çık çık. Allah geliyor ki bize ultiyle.
Gelsin.
Nasıl şey yapacağız?
Bekle. Gelmiyor. Pusacağız pusacağız.
Geliyor geliyor.
Flash'ını aldık.
Ay!
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Duruyorum. Niye yaklaşıyorsun adama? Eray adama niye yaklaşıyorsun? Flash yok şimdi. Ya bu build'in tek kötü yanı cooldown yok. Veya kara balta mı çeksek Eray ya? Oğlum defans item'ı bize yakışmıyor Eray. Ver kara balta ver ya. Ver kanka tek yiyelim. Can verdi biraz en azından bak. 400 can. Yetenek hızımız yok. Jarvan maçı bitiriyor. Jarvan bitirme oğlum. Biz de biliyorduk bitirmeyi. Ezreal Jarvan'a 12 vuruyor kanka.
Atladılar Vol'in kafasına kanka. Aa, hiçbir şeyleri yok Adro. Gel gel.
Tamam geliyorum. Lissandra ulti.
Alttan da gelebilir. Sana dedim Oranduyunu al diye Adro. Aha.
Atlayamadı.
O yetişemedi.
Helal. Bunu da. Faker Zed flash'a bak. <laughs> Flash'a bak. Kanka görsek çok rahat keseceğiz biliyor musun? Göremiyoruz.
Şuraya baksana Adro, şuraya.
Bezliyor mu bu? Hayır.
Aha.
Jarvan ne olur. Jarvan ne yapıyor? Kanka bizim Jarvan'ımız çok fail.
Ulan Adro.
Vurmuyorlar, vurmuyorlar. Korkmayın o kadar.
Ha, Zed bitirecek. Zed bak.
Neş, Neş. Biz Neş aldım. Gel gel, Zed bitirecek zaten. Ya Neş'e gelecekler ya Zed'e. Bize gelirlerse Zed bitirecek. Zed'e gelirlerse biz Neş'i alacağız.
Ama niye ben senin biyoslarını görüyorum lan? 44 44.
Tamam. Bunu istiyordum işte.
Vallahi tüm maçları unuttum.
Tüm maçları unut. Lucian Ebedi Edition. Karşıda Boss Rengar var. GG abi, kaç K vurduk. Kanka Rengar şaşırmadım. Şaşırmadım. Vallahi yalan yok. Max damage beklemiyordum ama bu kadar yakın olacağımı da beklemiyordum. Cidden bak. Aramızda çok bir fark yok. Yani 10 kill fark var. Ben 10 kill daha alsam zaten her birinin 2K canı olsa düşün. Geçiyorum. Çok rahat. Bence çok iyiydi. Maç çok iyiydi. Siz böyle maçları seviyorsunuz. Videoyu beğenip bir yorum bırakmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.